Roka, sağlığa bir dizi potansiyel fayda sunabilen yeşil yapraklı bir sebzedir. Roka, lif, vitaminler, mineraller ve antioksidanlar açısından zengindir. İşte rokanın bazı potansiyel faydaları. Düşük kalorili ve besleyici. Roka, düşük kalori içerirken yüksek besin değerine sahiptir. Bu, kilo kontrolü ve sağlıklı beslenmeye yardımcı olabilir. Yüksek C vitamini içeriği. Roka, C vitamini bakımından zengindir. C vitamini, bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur ve serbest radikallere karşı koruma sağlar. Antioksidanlar. Roka, antioksidanlar bakımından zengin bir sebzedir. Bu antioksidanlar hücresel hasarı azaltabilir ve kronik hastalık riskini azaltabilir. Kemik sağlığı. Roka, kemik sağlığını destekleyebilir. İçerdiği kalsiyum ve K vitamini kemiklerin güçlenmesine katkı sağlar. Demir kaynağı. Roka, demir içeriği sayesinde anemi riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Sindirim sağlığı. Lif içeriği sayesinde roka, sindirim sağlığını destekler. Kabızlığı hafifletebilir ve bağırsak hareketlerini düzenleyebilir. Göz sağlığı. Roka, göz sağlığını destekleyebilir. İçerdiği lutein ve zeaksantin göz hastalıklarına karşı koruma sağlar. Cilt sağlığı. Antioksidanlar ve C vitamini, cilt sağlığını destekler. Ciltte yaşlanma belirtilerini azaltabilir ve cilt dokusunu iyileştirebilir. Kansere karşı koruma. Roka, kansere karşı koruma sağlayabilir. Antioksidanlar kanser riskini azaltabilir. Roka, salatalarda, sandviçlerde veya yemeklerin yanında tüketilebilir. Taze ve çıtır yaprakları ile lezzetli bir yeşilliktir. Ancak herhangi bir sağlık sorununuz varsa veya düzenli olarak roka tüketmeyi düşünüyorsanız, bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir.